Arkadaşlar selam. Şimdi siyasi partilerdeyiz. Siyasi partilerle ilgili hükümlere bakacağız. Burayla ilgili çünkü kapatma davası olsun veya partinin nasıl kurulduğuna dair olsun çok fazla soru geliyor. Günler azalıyor. Heyecan yüksek. Ama bunu bir olumlu yöne çevirmek yine sizin elinizde. Kaygı kontrolünü yapmak sizin elinizde. O kadar kolay değil hocam oradan konuşması. Doğru. Ama dediğim gibi saatleri ve günlük yönetiminizi doğru yaparsanız kalan şu azıcık zamanda çok olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Umarım olur. Hadi başlayalım ve umarım bu anlattığımız yerlerden de o büyük etki parolamız devreye girer ve gerçekten çok güzel sonuçlar alırsınız. Başlıyorum. Siyasi partilerle ilgili hükümler. Tabii siyasi parti dediğimiz zaman bir kere bunlar özel hukuk tüzel kişisi oluyor. Ve bunların temel amacı demokrasinin vazgeçilmez unsuru olarak mevcut yönetimde iktidar olabilme mücadelesi diyebiliriz. Bunların yaşam süreçlerine ve anlamlarına. Hadi, hadi hocam başlayalım. Şöyle inelim aşağı. Vatandaşlar siyasi parti kurma ve usulüne göre partilere girme hatta ayrılma hakkına sahip. Derneklerle aynı. Dernekler de böyle. Parti üyesi olabilmek için on sekiz yaşını doldurmuş olmak gerekir. Sadece yaşa özgü bir şarttan bahsediyor. Tabii siyasi partiler kanununu açtığınız zaman ekstra şartlarla tabii ki de karşı karşıya geleceksiniz. Siyasi partiler şimdi söyledim demokratik hayatın vazgeçilmez unsurlarıdırlar. Siyasi partiler işte en önemli yere geldik. Şunu alalım bu sefer. Önceden izin almadan şöyle yapalım. Ne demek hocam bu? Yani hatta yazalım. Önceden izin almadan demek bildirmek demek. Bildirim yapmak demek. Nereye? İçişleri Bakanlığı'na. Kuruluş belgelerini, tüzüklerini verecekler. O da onlara bir alındı kağıdı verecek ve onlar kuruluyor. Öyle tescil yok, izin yok. Bildirmekle kuruluyorlar. Önceden izin almadan kurulurlar ve anayasa ve kanun hükümleri içerisinde faaliyetlerini sürdürürler. Tamam hocam. Siyasi partiler parti üye olma yeterliliğine sahip en az otuz Türk vatandaşı tarafından kurulur. Bakın ne diyor? En az otuz Türk vatandaşı tarafından kurulur diyor. Gerçek kişi olma zorunluluğu olduğu kadar Türk olması da gerekiyor. Demek ki yabancıların Türkiye'de siyasi faaliyette bulunmaları mümkün değil. Güzel bir soru. otuz, otuza odaklan çünkü bir de yirmi var. Kafa karışmasın diye aynı yere koydum. Siyasi partilerin genel merkezi Ankara'da olacak. Soru olarak gelir, dikkat edin. Partiler aşağıda belirtilen bildiri ve belgelerin İçişleri Bakanlığı'na verilmesiyle tüzel kişilik kazanırlar. Nedir o aşağıdaki belgeler? Bir, tüzük. Çok kısaca yazıyorum ben bunları. İki tane şey yazacağız temelde çünkü ve programlar.
Buraya ekler bölümü de açabilirsiniz ama ekler genelde tüzüğe bağlıdır. Tüzük ve programları verecekler. Evet ve yirmiye geldik. İşte yirmi olayına dikkat. Bakın sınavda gidiyor. Bu yirmi ile otuz arasında gidip geliyor insan. Olduğu için söylüyorum. Ne diyor yirmide? En az yirmi milletvekiline sahip siyasi partiler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup oluşturabilirler. Yani mecliste grup kurabilirler. Tamam. Alttaki cümle çok aman aman önemli değil ama tekrar söylüyorum. yirmi tane vekil bir araya gelerek bir siyasi parti grubu oluyor. otuz gerçek Türk bir araya gelerek ne yapabiliyor? Siyasi parti kurabiliyor. Yani siyasi parti kurmak için otuz kişiye ihtiyacımız var. Seçilmiş milletvekillerinden bir partinin grubu olabilmeleri için yirmi vekile ihtiyacımız var. Bu kadar. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Tamam. otuz ile yirmi arasındaki ilişki budur. Şöyle geçelim. Çok önemli çünkü siyasi partilerin yabancı devletlerden, uluslararası kuruluşlardan, Türk uyrukluğunda olmayan gerçek ve tüzel kişilerden herhangi bir suretle ne olursa olsun bağış, kredi vesaire hiçbir önemi yok. Aynı veya nakdi yardım ya da bağış almaları mümkün değil. Peki hocam alsa ne olur? Bakın alsa ne olur? Aa, şu olur. Hoş bir şey olmaz. Yukarıda kapatılır. Hem de nasıl kapatılır? Temelli olarak kapatılır. Bir daha açılmamak üzere kapatılır. Çok kötü. Almıyorsun yardım diyor. Yabancılardan, uluslararası kuruluşlardan, Türk uyrukluğunda olmayanlardan yardım almıyorsun, bağış almıyorsun diyor. Aldıysan temelli kapatılıyorsun diyor. Tamam. Siyasi partilerin kapatılması Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının açacağı dava üzerine Anayasa Mahkemesi'nce kesin olarak karara bağlar. Yani şunu diyor, bir siyasi partinin kapatılmasını Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ister. Davayı bu açar. Bakın bu sorular gelir. Yani davayı, bir saniye. Davayı açan sorulabilir. Bu birinci soru tipi. Tamam, düzeltelim. Orada bir elim değdi. Davayı açan, bu sorulabilir. İki, davayı gören. Bu da sorulabilir. Hemen ilişkilendirelim. Davayı açanı sorarsa eğer bana ne diyeceğiz? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı. Davayı gören dediği zaman da Anayasa Mahkemesi. Partilerin kapatılması istemi olur ama ille kapatılmak zorunda mıdır? Hayır. Dava kapatma davası olsa bile dikkatli dinle. Kısmen veya tamamen devlet yardımından yoksun da bırakılabilirler. Yani ille kapatılmaları gerekmiyor. Tamam. Sonuçları da önemli. Şöyle çevireyim. Anayasa Mahkemesi temelli kapatma yerine işte bu söylemiş olduğum dava konusu fiilin ağırlığına göre. Ona diyor biz ne yapalım? İlgili siyasi partinin devlet yardımından ya kısmen, kısmen de olabilir ya da tamamen yoksun bırakalım yardımdan. E, çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Devlet hakça mali yardım yapıyor. Bakın son yapılan genel seçime giren bir siyasi partinin Almış olduğu oy oranının yüzde üç üstünde hesaplanıyor bu. Eğer bu şekilde bir oy oranına sahipse bir parti, tabii ki de biri kırk almışken biri dört almışsa verilecek olan aynı yardım aynı olmayacağına göre hakça mali yardım. Nasıl yardım? Hakça mali yardım yapılıyor. Orana göre işte o mali yardımdan ne yapıyorlar? Kısmen veya tamamen yoksun da bırakabiliyorlar. Mevzumuz bu işte. Tamam. Ve temelli kapatılan bir parti başka bir ad altında kurulamaz. Çok sık gelen bir cümle. Sorularda çok sık karşılaştığımız bir şey. Temelli kapatılan bir parti. Neydi temelli kapatma? Biraz önce örneğini vermiştim. Yurt dışındaki bir kuruluştan, bir yabancı devletten, Türk olmayan gerçek ve tüzel kişilerden yardım aldığın zaman temelli kapatılıyorsun. Suçun odağı olduğunda temelli kapatılıyorsun ve temelli kapatılan parti başka ad altında kurulamıyor. Hocam peki partisinin kapatılmasına beyanlarıyla, eylemleriyle, faaliyetleriyle durmaz bir suç makinesine dönüşmüş olmuş olan <laughs> milletvekili sebebiyet verse ne olur? Şimdi burada şunu şundan soruyorum. Acaba milletvekilliği düşer mi düşmez mi sorusu var. Bakın alt tarafta söylüyor arkadaşlar. Gelin konuşalım. Bunu biz milletvekiline bağlayacağız burada hep birlikte. Bir siyasi partinin temelli kapatılmasına beyan ve faaliyetlerine sebep olan kurucuları dahil üyeleri. Yani sadece kurucu değil, buna dahil olan üyeleri. Anayasa Mahkemesi'nin temelli kapatmaya ilişkin kesin kararının resmi gazetede gerekçeli yayınından başlayarak beş yıl, bakın orada zaten beşi hapse atmışım, gördünüz mü? beş yıl, beş yıl süreyle bir başka partinin, bir güzel soru daha var burada. bir. Kurucusu olamaz. iki. Üyesi olamaz. üç. Yöneticisi olamaz. dört. Denetçisi olamaz. Güzel değil mi? dört varsa beş Ö S Y M'den. Unutma. dört temel yasak var. Peki hocam buradan milletvekilliğine gidelim. Milletvekilliği düşer mi? Öyle bir şey söylüyor mu? Hayır. Ama şunu dersiniz. Bir siyasi partinin grubunda milletvekili ise, o partinin üyesi ise, e, parti yasağı geldiği için, siyasi yasak geldiği için beş sene sadece bağımsız milletvekili olarak devam eder. Ama tekrar söylüyorum, milletvekilliğine etki eden bir durum söz konusu değildir. Tamam? Dikkat ediyoruz bu bilgiye. Anayasa Mahkemesi'nce temelli kapatılan, bakın hep temelli kapatmanın sonuçları bunlar arkadaşlar. Temelli kapatılan veya siyasi parti siciline kayıtlı bulunan siyasi partilerin ismi, amblemi, rumuzları, rozetleri ve benzer işaretleri aynen veya iltibasa mahal verecek şekilde, yani birebir zaten olmaz, copy paste şeklinde olmaz ama iltibasa bile mahal vermemelidir diyor. Başka bir siyasi partice kullanılamayacağı gibi, bu zaten markanın konusu oluyor biliyorsunuz. Aynı marka kullanılır mı? Öyle saçma şey mi olur?
Daha önce kurulmuş Türk devletlerine, şurada bakın bayraklar, ait topluma mal olmuş bayrak, amblem ve flamalarda siyasi partilerce kullanılmaz. Demek ki Türk devletlerine mal olmuş şu bayrakları sen bir siyasi parti olarak kullanamazsın. İşte burada örnek olarak gösterdim. Bunu artırabilirsiniz. Başka şeylere de vardırabilirsiniz. Daha başka yasaklar da var. Mesela dini ideolojik ifadelerin kullanılması yasaktır. Toplumda bugüne kadar gelmiş yasak ideolojilerin kullanılması yasaktır. Devlet isimlerinin kullanılması o noktada yasaktır gibi. Veya uyruk isminin kullanılması yasaktır gibi. İşte Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmasını dava ettiğinizde veya devlet yardımından yoksun bırakılması için talepte bulunduğunuzda Anayasa Mahkemesi'nde bir oylama yapılıyor. Ve normalde Anayasa Mahkemesi'nde oylamalarda salt çoğunluk kuralı var. Yani bir şeyle ilgili bir karar alacakları zaman salt çoğunlukla karar alıyorlar. Hmm, fakat e, katılanlar üzerinden söylüyorum bunu. Özel durumlar da var. Mesela Anayasa Mahkemesi'nce bir siyasi partinin kapatılmasına ya da devlet yardımından yoksun bırakılmasına karar verilebilmesi için toplantıya katılan üyelerin üçte iki oy çokluğu. Bakın ne oldu? Arttı sayı. Ve buraya ben yazıyorum bakın, katılanların üçte ikisi. Neymiş? Katılanların üçte ikisi. Burada sadece siyasi parti kapatılması davasında değil, e, bu noktada anayasa değişikliğinde şekil bakımından iptal davası açıldığında da aynı şekilde benzer oy oranı aranıyor. Bu kadar ayrıntıya gerek yok ama şunu bilin, partilerle ilgili sorular vatandaşlık bölümünün e, ayrılmaz parçasıdır. <laughs> Şey gibi, demokratik hayatın bunlar vazgeçilmez unsurudur. Bu konuda Ö S Y M için vatandaşlığın ayrılmaz bir parçasıdır. O yüzden tekrar sorulma ihtimali olduğu için dikkat ediyorsunuz. Bir de burayla ilgili, yabancılarla ilgili özel bir durum var. Gelme ihtimalini öngördüğümüz yerlerden biri olduğu için hemen genel tekrar bölümüne koyuyorum buraya arkadaşlar. Şimdi dilekçe, bilgi edinme ve kamu denetçisine başvurma hakkı. İsmi de uzun bunun. En son iki bin on yılında bununla ilgili özel bir değişikliğe gittiler. Vatandaşlar, bak bir. Vatandaşlar zaten başvurur. Şuraya dikkat et. Karşılıklılık esası gözetilmek kaydıyla birinci şart, Türkiye'de ikamet eden yabancı. Aslında iki şart var. Yani şöyle yapalım. Bu bir ya. Bu iki A karşılıklılık, şu da iki B ikamet. Yani ikinci şarttaki yabancıların, yabancının altını çizeyim. Yabancılar iki oluyor. Yabancıların diyor başvurmaları için, okuruz devamını, önemli değil. Yani vatandaşlar için bir şey yok zaten. Yabancılar bir, karşılıklılık esası gözetilecek. Karşılıklılık ne olduğunu söyleyeyim. Bir de Türkiye'de ikamet edecek diyor. Ki başvursun. Dilekçe hakkını vesaire kullansın. Ne demek hocam o karşılıklılık? Onun vatandaşı olduğu ülke de Türk vatandaşlarına orada aynı hakkı vermişse demek. Mesela bu adam Ugandalı olsun. Uganda devleti de Türk, oradaki Türklere aynı hakkı vermişse mütekabiliyet gerçekleşmiştir. Mütekabiliyet yani karşılıklılık gerçekleşmiştir. Devam. Kendileriyle veya kamuyla ilgili dilekçe ve şikayetleri hakkında yetkili makamlara veya Türkiye Millet Meclisi'ne yazılı başvurma hakkına sahiptirler. Tamam. Altta meclisi verdim zaten örnek olarak.
Ve yasama konusuna geldik. Şimdi yasama konusu aslında bu işin giriş konusu. Yani çünkü yasama, yürütme, yargıda, hatta ben size onu oranlayayım. Yani geriye kalan genel tekrarla ilgili derslerimizin belki yüzde yetmiş kadarını yasama oluşturacak. Geriye kalan yüzde otuzu yürütme, yargı ve idare hukukunu ilgilendirecek. Bence bir giriş yapalım. Vaktimiz de var. Yasamanın en azından bir genel hatlarını size anlatayım. Sonra milletvekili seçilmeleri için gereken şartları haricen konuşuruz. Şimdi yasama organı Türkiye Büyük Millet Meclisi genel oyla seçilen altı yüz vekilden oluşur. Yani sayıyı sorarlarsa kaç milletvekili var derlerse altı yüz dersin. Burada bir şey var, bilmiyorum gördünüz mü? Genel oy. Şimdi bazı prensipler var. Mesela genel oy prensibi. Eşit oy prensibi. Mesela bu ikisi arasındaki ilişkiye bakalım. Genel oy demek herkesin kullanacağı oy, yani herkesin oy hakkının olması demek. Genel oy. Demek ki burada şunu diyor. Herkesin kullandığı oyla seçilen demek bu. Tabii şu anlamda. Oy kullanma hakkı olup da herkesin kullandığı oyla seçilen demek. Peki hocam eşit oy ne demek? Burada eşit falan yazmıyor ama ne olduğunu söyleyeyim. Eşit oy herkesin bir oy hakkının olması demek. Hani kim olduğunun bir önemi yok. Çok zenginmiş, fakirmiş, işte şöyleymiş, yaşı büyükmüş, çok hürmet gösteriliyormuş, hiç saygı gösterilmiyormuş, hiçbir önemi yok. Oraya oy, oy vermeye gittiğimiz zaman sandıkta bir oyunuz var. İşte buna ne deniyormuş? Eşit oy. Tamam? Eşit oy. Bir de söyleyeyim, geçelim. Seçimlerin serbestliği diye bir kavram var. Bu ne demek? Seçimlerin serbestliği. Bu da şu demek. Hiçbir baskı ve zorlama altında kalmadan git istediğine oy ver demek. Ama sakın yanlış anlamayın. Oy vermemek gibi bir lüksümüz yok. Anayasamıza göre de bu mümkün değil. Hatta idari para cezası var karşılığında. Uygulanırlığı çok fazla şey, esnek <laughs> öyle diyeyim ben. Hani çok böyle gerçekten tam anlamıyla esaslı uygulanmıyor. Ama gerçekten de oy kullanma zorunluluğumuz var ve bunun da yaptırımı idari para cezası. altı yüz vekil son yapılan değişiklik ve şu an altı yüz vekil şartımız var. Tamam. Yasamanın dört temel unsuru var özellik açısından. Birincisi genellik. Ne demek genellik? Genellik şudur. Anayasaya diyor aykırı olma ey milletvekilleri, iyi dinleyin diyor. Yasama organı altı yüz vekil dinle beni diyor. Anayasaya aykırı olma, anayasa kurallarına aykırılık olmasın. Dilediğin her şeyi yap. Kanunla. Her şeyi düzenle. Hiçbir sınırlama yok. Buna işte genellik deniyor. Ama kuralımı tekrar söylüyorum. Birincisi genelliğin işlemesi için bir kere anayasaya aykırı olmamak şartı var. Anayasaya aykırı olmamak, ifadeye bakın, şartı ile şartı ile her konuda düzenleme yapabilmesi. Şöyle yazalım hemen. Her konuda düzenleme yapabilmesi.
Burada kesiyorum. Aykırı olma, her konuda düzenleme yap. Peki hocam şu ilkellik, aslilik bende bir türlü oturmuyor. Duyuyorum çünkü aklıma geldikçe söylüyorum böyle. Ne demek bu ilk ellik? Arkadaşlar asli demek ilkel, ilkel anlamında ilkel, birincil elden demek. Yani şunu diyor. Yasama organı bir kanun yapacağı zaman birilerinden icazet, birilerinden izin, birilerinden son onay almaz. Kimseye ihtiyacı yoktur. Yapacağı şeyi birincil elden kendisi yapar. İşte buna ilkellik denir. Yani burada birincil elden işlemlerini kendi yapması, kimseye ihtiyacı olmaması. Birinci elden direkt kendi yapar, direkt kendi yapar. Devamını sadece söylüyorum. Kimseye de ihtiyacı yoktur sevgili dostlar. Tamam. Hocam devredilmezlik zaten belliydi. Bu yetkinin başka bir organı, örneğin anayasanın ya da kanunların hükümleriyle sadece yasama organı tarafından kullanılacağı emredilmiş, söylenmiş bir şeyi yasama organı harici bir parlamento kararıyla örneğin Cumhurbaşkanı'na verse devredilmezliğe aykırı olur. Çünkü anayasa emretmiş. Kanunları sen yapacaksın demiş. Kanun yapma yetkisini başkasına veremezsin demiş. Mesela en net örnek vergi. Vergiler sadece kanunla konulur. Yasama organı çıkarmış olduğu bir ek, ne bileyim kararla Cumhurbaşkanına bir konuda vergi çıkar sen dediyse devredilmezliğe aykırılık oluşturur. Şimdi anladınız mı Anayasa Mahkemesi'nin neden öyle çıkan bir kararnameyi rahatlıkla iptal edebildiğini? Çünkü devredilmezlik böyle güçlü bir ilkedir. Ve süreklilik, yani yasama yetkileri sadece mecliste toplanmış olup sürekli olarak meclis tarafından kullanılabilir. Herhangi bir şekilde sekte ve kesinti gerçekleşmez. Son ilke öyle biraz daha havada bir ilke ama gerçekten ilk üçü asla unutmayın. Onlar karşınıza çok sık gelir sevgili arkadaşlarım. Tekrarlamışım, ben orada yazdım ama burada ben bir kere daha okuyalım derim. Sonra yavaştan dersi kapatırız. Yasama yetkisinin genelliği yasama organının kanunla düzenleme yapabileceği alanların konu itibariyle sınırlandırılmamış olması anlamına gelir. Yani her şeyi yapabilir demeye çalışıyor. Tabii diyor, anayasaya aykırı olmama şartı bulunmaktadır. Yazdığım şeyin aslında aynısı. Bu ilkeye göre yasama organı istediği her konuda kanun çıkarma yetkisine sahiptir. Aslilik ya da ilk ellik. Bakın karışmasın diye ilk el, hani birinci el anlamında kullanmışım. Yasamanın başkaca bir yetkilendirmeye ihtiyaç duymadan, yani kimseye ihtiyacı yok. Direkt kendi yapar. Bir düzenlemeyi doğrudan yapabilmesi anlamına gelir. Yasa koyucunun bir konuyu düzenleyebilmesi için diyor bir ön işleme ihtiyacı olmaz. Her konuda istediği her şeyi yapar. O yüzden yasa organı için bir icazet, bir onay müessesesi yoktur arkadaşlar. Bizim bir sonraki derste işleyeceğimiz konumuz da geldi. Bak çok güzel bir konu. Milletvekili seçilmek için neler gerekir? Vekil olmak için neler gerekir? Vekil olduktan sonra bunun devamlılığı için neler gerekir? Bizi neler kollar? Vekil olduktan sonra hangi koruma kapsamına gireriz? Vekilliği neden kaybederiz? Yargı organı mı kaybettirir yoksa genel kurul mu? Heyecan bir sonraki derste devam edecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.